Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bergama Asklepion'a geldik.
Arkadaşlar, bugün sizlerle Asklepion'a geldik.
Evet, şimdi size buraları gezdireceğiz.
Evet.
Kutsal yolumuz burası.
Evet.
Hadi gezelim hemen.
Hadi gidelim.
Çok eskilere dayanıyor.
Evet. Evet.
Şöyle siz geçin.
<laughs> Çok güzel bence burası.
Ağaçlık böyle çok güzel bir yer. Bu Bergama'ya gelirseniz gezmenizi tavsiye ederiz.
Evet.
Şurada da kale var. Şöyle. Bakın ağaç.
Dünyanın en eski yapılan şeyler duruyor.
Evet, şurada şimdi gidelim. Şöyle siz de önden gidin.
Çok böyle büyük bir yer.
Bunlar var. Böyle şurada kütüphane var. Şimdi orayı göstereceğiz. İlk önce size şuraya göstereyim şu tabelayı. Asklepion Kutsal Mahalli.
Videoyu durdurup bunları okuyabilirsiniz.
Evet, şöyle göstereyim.
İsterseniz durdurun.
Şöyle.
Aslında biz buradayız arkadaşlar.
Şimdi
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Burada böyle eskiden tedavi olmayan insanları uyutup rüyalarına nasıl iyileşeceğini gösterip şey yapıyorlarmış.
tedavi ediyor.
Tedavi ediyorlar.
Burada da yılanlı sütunumuz var. Şöyle yılan desenleri var.
Korkuyorum.
Şöyle çekip göstereyim.
Korkuyorum. Bakın.
Şöyle değişik. Bunun da bir hikayesi var böyle.
Onu anlatırız evde.
Onu öğrenmemiz gerekiyor, bizim de tam olarak bilmiyoruz. Ama galiba iyileşmeyen bir hastaya tedavi oluyorlarmış, bilmem ne bir şeyler.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Daha bilmiyoruz. Şey var. Ama burada bir yazı var.
Hah, gösterelim onu.
Böyle ünlü bir yazı.
Ünlü bir yazı.
<laughs>
Artık ünlü bir yazı mı? Ne? Biz bilemiyoruz.
Ya belki bu videoyu izleyen yabancı arkadaşlarımız bunu bilir.
Hieroglif yazı mı? <laughs>
Aa evet. Annesi tarihi eser dersinde girenler bunu çözsünler, yoruma yazsınlar.
Şurada kütüphane var.
Ünlü kitap yani.
Şöyle gösterelim hemen.
Dünyanın en büyük. Evet.
Geçidi var. Şimdi birazdan gideceğiz oraya.
Arkadaşlar burası ne hastanesiydi?
Deli hastanesi.
Deli hastanesi.
Yani deliler burada iyileşiyor.
İyileşiyor.
Heh. Bu da böyle okuyun siz.
Bakın. Durdurup okuyun.
Şöyle göstereyim.
Bir saniye bir şey göstereceğim arkadaşlar. Burada uyku odası varmış.
Hani
Burada bir bataklık var.
evet, tatlı şeyler var.
Bataklık. Orada.
Gelin şurayı gösterelim hemen.
Oo.
Arkadaşlar çok kötü rüzgar çıktı.
Tatlı bir köpüş.
Aa,
Ve burası çok tatlı.
bir dakika ben bir içeyim arkadaşlar göstereyim.
Çabuk olalım ama. Hadi gelin.
Evet ben çıkadı arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel.
Gelince bu suyu içmenizi tavsiye ederim.
Evet. Biraz da doldurun şey motoru getirin, değil mi?
Şuradaki tabelayı da gösterelim size. Orayı da okuyayım.
Ay ne bak.
Şöyle taşlar var.
Abla baksana şunları göstersene şu desenleri.
Evet, gösteriyorum.
Çok değişik.
Çiçek gibi.
Evet. Zaten.
Şöyle merdivenlerden çıkıyoruz.
Arkadaşlar bakın şurada da banyo havuzu varmış.
Durun gelin ilk önce buraya bakalım. Tiyatro işte burası. Şöyle.
Eskiden arkadaşlar.
Böyleymiş.
Şöyle. Eskisini falan gösteriyor.
Ve yenisi.
İşte.
Arkadaşlar biz şu tepeye çıkmıştık.
Burada konserler falan oluyor mesela. Kermeslerde falan bazen.
Arkadaşlar biz bu tepeye çıktık, fare gördük.
Evet.
Ay ne bak.
Şöyle taşlar var.
Abla baksana şunları göstersene şu desenleri.
Evet, gösteriyorum.
Çok değişik.
Çiçek gibi.
Evet. Zaten.
Şöyle merdivenlerden çıkıyoruz.
Arkadaşlar bakın şurada da banyo havuzu varmış.
Durun gelin ilk önce buraya bakalım. Tiyatro işte burası. Şöyle.
Eskiden arkadaşlar.
Böyleymiş.
Şöyle. Eskisini falan gösteriyor.
Ve yenisi.
İşte.
Arkadaşlar biz şu tepeye çıkmıştık.
Burada konserler falan oluyor mesela. Kermeslerde falan bazen.
Arkadaşlar biz bu tepeye çıktık, fare gördük.
Evet, fare gördüler.
Ben gördüm.
<laughs>
Armin gördüm.
Şu piyanoya benziyor.
Güneş ta tepemizde.
Köpek düşmesin suya.
Düşmez.
Düşmez.
Gelin bakalım. Burası banyo havuzuymuş.
Şöyle bir.
Şöyle.
Bu ne ya?
Bataklık tabi burası şu an ama. Şeyler var içinde. Kaplumbağalar falan filan.
Evet. Bakın orada yeşilli yeşilli.
Şöyle.
Şurada da bir bataklık var.
Orada da aynı bataklıktan var.
Arkadaşlar bütün sular bataklık olmuş. Neden öyle?
Yani o kadar bilmiyorum.
Ay şurada köpek çok tatlıymış. Sevsin ya.
Evet, çok tatlı. Şimdi gidelim, o geçite gidelim.
Hadi. Geç de koy.
Merhaba.
İyi bak. Acaba nasıl girdi bu yarama?
Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar.
Valla burayı çok beğenerek geldim.
Tavsiye ederim. Özellikle böyle bir de kuşların sesi.
Gidiyoruz. Dediğimiz gibi İzmir Bergama'da.
Evet. Oraya geldik.
Çok güzel.
Ama biraz bacak istiyor. Çok yoruldum. Evet.
Bu arada buraya tatile geldik. Biz.
Ne güzel ötüyor.
Evet. Gelin bakalım. Ay böyle olur ya. Versin. Telefonu ver bir şey yap.
Biz tırmanalım, geliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi sıra buradan bakar mısınız?
Hadi gidelim.
Hadi. Biz birazcık tırmandık. Çok yorulduk. Başlatalım dedik. Hem kısa olmasını istemiyoruz. Bütün yolları görün diye. Uzun olmasını da çok istemiyoruz.
Sıkılırsınız.
Evet.
Falan. Şurada lavabo var.
Lavabo.
Aa, kertenkele. Gördünüz mü? Çekebildim mi acaba? Aa, bak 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 bak. Bak bak bak. Çektim mi bilmiyorum. Hadi gelin.
Arkadaşlar isterseniz orayı durdurun.
Artık videoda görün.
Durdurun ve bakın.
Şöyle.
Evet biz gördük. Dur. Görmez.
Şöyle gidelim.
Çok yoruldum. Yoruldum. Arkadaşlar.
İnebilecek misiniz buradan?
Ben inerim. Evet.
Hop.
Allah.
Geçin buradan.
Gel.
Tapınak işte buradan gidiyor.
Yes, Aslepiyon
Şurada.
tapınağımış.
Tekrar başladığımız yere geri döndük. Şurada da kale mahallesi var işte. Kale yeri var.
Dur gösterelim.
Orada teleferikle gidiliyor.
Mezarlık var.
Oraya da gitmenizi tavsiye ederim. Belki sonra oraya da gidersek gene çekeriz.
Harbiden. Bugün de bu kadar. Ben piştim. Yoruldum. Bir de siz görmediniz. Biz bayağı yürüdük yani.
Evet.
Çok yorulduk.
Biz sonradan çektik size gösterebilmek için.
O yüzden evet biz unutmuştuk. <laughs> Unuttuğumuz için. Sonradan biz bir daha yürüdük buraya.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Aa bak orada kulübe var.
Unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Canım nere?
Like atın.
Abone olmayı unutmayın. Like atın.
Hem Aymina'nın kanalından hem bizim kanalımızı takip edip yorum atıyorsunuz.
Evet. Evet.
Like da atın.
Bakın.
Like atmayı unutmayın.
Bak sizi o kadar gezdiriyoruz.
Yani bak bu yorgunlukla geziyoruz.
Bakın like. Bakın arkadaşlar.
Üstelik belki bir yerlere daha gidersek yani olur.
Arkadaşlar like atmıyorsunuz, büyüyemiyorsunuz.
Yani büyüyünce de kimseye gösteremiyoruz. Bak bizi buna havuz ettik. Jacuzzi. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Çok yorulduk.
Bye bye.